Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere karakterinin nasıl oynandığını, neler yapmanız gerektiğini, nasıl kombolar yapmanız gerektiğini öğreteceğim. Durum şöyle ki, izleyenlerin 98'i abone değil. Bu bizi çok üzüyor. Abone olursanız bizi gerçekten mutlu edersiniz. Uzatmadan başlayalım. Şimdi en çok yapılan hatalardan olan, adam koruma yaparken ona düz bir şekilde saldırma hatasını konuşacağım. Bunu yeni başlayanlar çok yapar. Şimdi bunu uygulamalı göstereyim. Şu an botun koruma yaptığını varsayacağız. Rakibine böyle düz saldırırsan koruma yapabilir. Bunun yerine arkasına böyle saldırın. Böylece o koruma yapamadan arkasına geçmiş olursunuz. Böylelikle combo yapabilirsiniz. Rakibiniz sizden uzakta ise böyle saldırın ve devamını getirin. Böyle yaparak bu komboda bile rakibinizin %40 civarı canı gitmiş oluyor. Ayda görüşürüz bot. Şimdi bu karakterde Lem mi yoksa Cut mu kullanmanızı daha iyi olacağını açıklayayım. Öncelikle karşınızdaki kahraman avcısı karakterinde değilse içiniz rahat olsun çünkü rakibinizi rahatlıkla yere çakabilirsiniz. Peki niye kahraman avcısı ise yere çakamıyoruz? Çünkü yeterince hızlı değilseniz rakibiniz dördüncü özel gücü kullanıp bizi geri atabilir. Bunun yerine daha hızlı olan yukarı doğru atmayı seçin. Şimdi kolay, orta, zor kombolar yapalım. Kolay, orta, zor. Şimdi biraz ulti üzerine konuşacağım. Ultinizi böyle ıssız yerlerde açın. Böylelikle kimse görmez. Ulti açtığınızda hızlı görünürsünüz. Bu yüzden rakipleriniz ulti açtığını fark edebilir. O yüzden mobil oyuncuysanız büyük bir avantajını oluyor ve yavaş yürüyebiliyorsunuz. Böyle yaparsanız rakibiniz ulti açtığınız fark etmez ve biraz gözükürsünüz, adamlar belki hemen saldıracak. Bir, bunun içi çok kullanışlı. İki, işte adamın yanına gidin, vurun, yere çarpın. Böyle yaparsanız adam büyük ihtimalle kaçamaz.
Şu an 2'yi kullanırsam bot yok olacak. 3'ü rakipleriniz savaşırken kullanırsanız küçük bir ihtimalde olsa kill alabilirsiniz. Arkadaşlar, şu an saat gece 4, video için çok uğraştım. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.